Bizim tayfa da seni bekliyordu. Yani yeniden bir tanışma partisi yapmıştık. Ee, peki ben sizden rica etsem? Çünkü Selin gelmezse benim de gitmemin hiçbir anlamı yok. Onun için yapılıyor parti. Bir af çıkarsınız mesela. Bir seferlik.
İyi tamam hadi Ali'nin hatırına izin veriyorum bu sefer.
Ee, sizin tayfa nerede?
Kızım sen saf mısın?
Ya sen bana demedin mi? Beni arkadaşlarına kaynaştırmayacak mıydın?
Yok sen harbiden safsın. Yarın sabah uyandığında anneni dinlemeyip buraya geldiğin için pişman olacaksın. Ha pardon, ipucu verdim. İyi eğlenceler.
E bu ne be?
E, bundan istemişsin, Ali yolladı.
Ali mi?
Ay siz ikiniz ne kadar minnak bir çift olmuşsunuz böyle.
Tuğçe'cim şimdi Ali'nin yanına gidiyorsun. Ben orada mıyım değil miyim ona bakıyorsun. Ona göre de bana rapor veriyorsun.
Arkadaşlar günün sürprizinden önce son kahkahalarımızı alalım.
Ne sürpriz ya, ne diyorsun?
Vallahi gecenin sonunda beni de bir felaket bekleseydi ben de birinin beni uyarmasını isterdim. Empati yapıyorum yani.
Kızım sen bana hiçbir şey yapamazsın, tamam mı?
<laughs> İddiasına var mısın? Bence bu renk de sana yakışır. Kullandım ama senin için sorun olmaz herhalde. Çekinme.
Allah'ım kabus mu bu ya? Kabus mu bu? Ödüm patlattın.
Aşağı yukarı bir saat kaldı. Heyecanlı mısın sürprizi öğreneceğin için?
Bana bir şey yap var ya, seni babana şikayet ederim.
Kalbimi kırıyorsun ama. Aramızda olanlar aramızda kalır sanıyordum.
Ben sana zarar vermek için hiçbir şey yapmadım. Sen resmen ölüm planı yapıyorsun.
Bilemezsin.
İmdat! Ya daha sesli gelsene.
Nereden bileyim bu kadar korkacağını?
Korkuttun ama.
Ya Selin sabahtan beri ne oluyor sana? Peşinde kiralık katil varmış gibi davranıyorsun.
Var zaten.
Gururum bu yüzden, bu yüzden çocuk gibi
Müsaade var mı?
Hay hay.
korunmasızım. Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden sonsuz endişem, savunmam bu yüzden, bu yüzden bir
Heyecan dorukta. Geri sayıma başlayabiliriz.
Ya ben artık patlayacağım bak, dayanamıyorum.
Az kaldı
Az yol almışım, ne
Bırak beni, ben gideyim. Hah? Kendimi korku filminde son ölen kız gibi hissediyorum. Ya da boş ver, ne yaparsan yap. Bitsin bu işkence artık. Ne yapacaksan yap artık ya, ben dayanamıyorum. Ya bitsin bu gece, ben niye geldiysem zaten. Ya neden gülüyorsun? Sen bana kötü bir şey yapacaksın değil mi?
Korkunca çok tatlı oluyorsun.
Söylediğin her şeye inandım. Gerçekten barışmak için çağırdığını sandım. Salağım ben, salak.
Evet salaksın. E, İstediğin her an gidebilirdin. Seni zorla tutmadık.
Benim eğlenmeye hakkım yok mu Ali?
Benim olduğum yerde sana eğlence yok. Sana sıkıntı var. Herhalde bu akşam anlamışsındır.
Biliyor musun? Haklısın. İğrenç şeyler söyledim. Ama bunlar doğru olduğundan değil. Sırf sen üzül diye. Hastanedeyken çok korktum. Sana bir şey olacak sandım. Ama sen buradasın ve iyisin ya. Ben burada olmasam da olur.
Söylediklerin doğru olduğu için sinirlendim o kadar ben.
Saçmalama, ne doğrusu. Annenle baban da seni çok seviyor. Tamam, biraz değişik seviyor olabilirler ama ikisi de çok korktu.
Ben o yalanları kendime çok söyledim ya. Çok kandırdım, boş ver. Keşke en baştan kabullenseydim de bu kadar canım acımasaydı.
Böyle demesene. Ben üzülürüm.
Sürpriz falan yoktu bu arada.
Bu da planın bir parçası değil mi?
Yok, ciddiyim. Senin geceni zehir etmek için yaptık. Hayal kırıklığına uğraman için.
Öyle de oldu zaten.
Kusura bakma.
Bakma.